Pakistan Devlet Başkanı Ziyaül Hak'ın davetlisi olarak Pakistan'a gelen Erbakan, ilk iş olarak Din ve İçişleri Bakanı Mahmut Harun'u ziyaret etti. Pakistan İçişleri ve Din İşleri Bakanı Mahmut Harun, Profesör Erbakan'a Pakistan'daki İslam'a dönüş çalışmaları hakkında geniş bilgi verdi. Profesör Doktor Necmettin Erbakan, Asiltürk, Lütfü Doğan, Pakistan Dışişleri Bakan Vekili Aga Şahi ile yaklaşık 1,5 saat görüştüler. Genel olarak dünya ve Müslüman ülkelerin meseleleri, Türkiye ve Pakistan arasındaki ilişkiler görüşüldü. Aga Şahi, Profesör Doktor Necmettin Erbakan ile tanışmaktan ve görüşmekten son derece memnun olduğunu bildirerek Sayın Erbakan'ı takdir ve hayranlıkla dinledim dedi. Şimdi görmekte olduğunuz kısım İslam İdeolojisi Konseyi'nde çekildi. Profesör Erbakan burada İslam'a Geçiş Konseyi Genel Başkanı Muhammed Afzal Cima ile 3 bölüm halinde yaklaşık 6 saat süren uzun bir görüşme yaptı. Bu görüşmelerde ilgililer Erbakan'a İslam'a dönüş çalışmaları hakkında bilgi verdiler ve kendisinden bilgi aldılar. Bu görüşmeler sonunda Erbakan konsey üyelerine İslam'a dönüş çalışmalarından bahtiyarlık duyduğunu söyledi ve kendilerine çalışmalarında Allah'tan başarılar diledi. Ertesi gün Profesör Doktor Necmettin Erbakan, Pakistan Devlet Başkanı Ziyaül Hak ile görüştü. Bu görüşmeye Pakistanlı bakanlar ile üst derecedeki yöneticiler, İslamizasyon çalışmaları idarecileri ve Türkiye-Pakistan Büyükelçisi de katıldı. Ayrıca bu görüşmede Oğuzhan Asiltürk ve Lütfü Doğan Hoca da hazır bulundular. Aynı günün akşamı Pakistan Devlet Başkanı Ziyaül Hak, Profesör Erbakan onuruna bir akşam yemeği verdi. Geceyi devlet başkanlarının ağırlandığı misafir sarayında geçiren Erbakan, ertesi gün Pakistan Adalet Bakanlığı'na gitti. Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ı Pakistan Adalet Bakanı Şerifuddin Pirzade ile yaptığı görüşme sırasında izliyorsunuz. Erbakan'a burada kanunların İslamlaştırılması konusunda bilgi verildi ve bu alandaki çalışmalara ait de kendisinden fikir alındı. Erbakan öğleden sonra İslamabad Kaid-i Azam Üniversitesi'ne gitti. Burada Erbakan, Üniversite Rektörü Doktor İbn Risa ile uzun bir görüşme yaptı. Bu görüşmede Erbakan, daha ziyade Müslüman ülkelerin kendi eğitim politikalarının gözden geçirilmesine işaret etti. Üniversite rektörü o gün basına vermiş olduğu açıklamada Erbakan'ı tanımaktan son derece bahtiyarlık duyduğunu belirtiyordu. Ertesi gün Lahor'a gelen Erbakan'ı ve beraberindeki heyeti havaalanında sevgiyle karşıladılar. Bilhassa Pakistan'daki İslam'a dönüş çalışmalarının önde gelen liderlerinden Profesör Ahmet Hurşit de karşılayıcılar arasında bulunuyordu.
Aynı gün Pencap Üniversitesi rektör ve öğretim görevlileri ile bir görüşme yapan Erbakan'a İslamizasyon çalışmaları hakkında bilgi verildi ve kendisinden İslam'a dönüş çalışmalarına ilişkin olarak bazı sorunlar hakkında görüşleri soruldu. Erbakan'ın üniversiteye ziyareti daha önceden afişlerle ilan edilmişti. Erbakan, üniversitenin konferans salonunda İnanan Gençliğe Düşen Vazifeler isimli bir konferans verdi. Bu ilginç konferansı üniversite öğretim görevlileri ve gençlik büyük bir ilgiyle takip ettiler. Erbakan bu konferansın son bölümünde dünya üzerindeki 1 milyarlık inananlar ordusunun tekrar dirilişine dikkatleri çekti ve konferansını bütün inananların müşterek parolasıyla noktaladı. Zafer inananlarındır. Profesör Doktor Necmettin Erbakan, Lahor'da kendisine tahsis edilen yabancı konuklar sarayında bir basın toplantısı tertip etti. Bu toplantıyı 100'den fazla yerli yabancı basın ve televizyon temsilcisi izledi. Yabancı gazetecilerin birçoğu Erbakan'a İran-Amerika olaylarıyla ilgili sualler sordular. Erbakan bu tür suallere kesin cevaplar vererek Türkiye'deki üslerin hiçbirinin Müslüman ülkeler aleyhine kullanılmasına asla müsaade edemeyiz dedi. Basın toplantısında bulunan bazı Siyonist fikirli yabancı gazeteciler gizli maksatlarına erişemediler ve layık oldukları cevabı da almış oldular. Şimdi Pakistan'ın kurucu liderlerinden Muhammed Ali Cinnah'ın mezarı başındayız. Pakistan protokolüne göre burada bir hafız her gün devamlı Kur'an okuyor ve ziyaretçiler de Fatiha okuyup dua ediyorlar. Erbakan ve beraberindeki heyet Karachi'de İslam Konferansı Genel Merkezi'ni ziyaret ettiler. Konferansın genel sekreteri bir konuşma yaparak Erbakan'ı İslam dünyasının diriliş ve uyanışına vesile olacak büyük ve faydalı çalışmalarından dolayı tebrik etti. Ve bazı konular hakkında da kendilerine bilgi verilmesini rica ettiler. Kürsüye gelen Erbakan, İslam Birliği Kongresi Genel Merkezi'nin konferans salonunda İslam Birleşmiş Milletleri, İslam Ülkeleri Ortak Pazarı, İslam Dinarı, İslam ülkeleri arasındaki müşterek savunma ve kültür teşkilatları kurulmasının neden gerekli olduğunu anlatarak Siyonizm tehlikesine dikkatleri çekti. Erbakan'ın bu nefis konuşmasını misafirler ve ilgililer hayranlıkla dinlediler ve gizli kalmış bazı gerçekleri de bu vesileyle öğrenmiş oldular. Farran Kulüp'teyiz. Farran ismini Mekke'nin etrafını çevreleyen dağlardan ve güneş Farran'dan doğacaktır kutsal sözünden alan bu kulüpte Erbakan son bir konferans daha verdi. Erbakan burada vermiş olduğu konferansta İslam ülkeleri arasındaki işbirliğine temas etti. Dünyanın bütün zenginliklerinin sahibi olan İslam ülkeleri arasındaki yakın bir işbirliği, inananlar için daha mutlu ve daha aydınlık bir dünyanın başlangıcı olacaktır dedi.
Bazı kuruluş temsilcileri, üniversite öğretim görevlileri, öğrenci kuruluşları, iş adamları ve Pakistanlı mücahitler ellerinden gelse Erbakan'ı hiç bırakmayacaklardı. Oysa ki Türkiye'de Erbakan'ı 1981'in Büyük Meydan Savaşı ve o savaşın yılmaz mücahitleri bekliyordu.
Ya Rabbel Alemin, dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Toplantımızı, gayemizi ve manamızı ilahi inayetinle teyit eyle. Törenimizi mübarek kıl, temelimizi hayırlı kıl. Necip milletimiz için daha böyle birçok büyük temellerin atılmasını lütfeyle ve kolay getir ya Rabbi. Halisane, ihlas ile yaptığımız bu duamızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Törenimizi mutlu ve mübarek kıl. Temelimizi hayırlı kıl. İşini kolay getir. Hayırla, azimle, aşkla, heyecanla ve senin rızayın ışığında bu kutsi müesseseyi tamamlamayı bu necip milletin evlatlarına lütfeyle ya Rabbi. Cennet vatanımızı, necip milletimizi bu emsali eserlerin pek çoklarıyla donatmayı lütfeyle ya Rabbi.
Ekim 1977, Türkiye'deki ağır sanayi hamlesinin ilk zafer yılıdır. İç ve dış güçlerin her çeşit muhalefetine, her çeşit loca ve mikrop taifesinin menfi propagandalarına rağmen ağır sanayi hamlesinin zafer bayrağı 1977 yılında burçlara çekilmiştir. Ağır sanayi hamlesini istemeyenlere karşı, emperyalist güçlerden kurtulmayı istemeyenlere karşı, Türkiye'nin ahlak ve maneviyat alanında yeniden şahlanmasını istemeyenlere karşı ve Türkiye'nin topyekün bağımsızlığını istemeyenlere karşı ilk kurşun Ekim 1977 tarihinde atılmıştır. Bu mübarek kurşunun açtığı gedikten ağır sanayi hamlesinin ilk mücahitleri 1000 yıllık tarihimizin zafer şarkılarıyla geçtiler.
Ertesi gün Başbakan Yardımcısı ve Ekonomik Kurul Başkanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan, beraberinde Sanayi ve Teknoloji Bakanı Oğuzhan Asiltürk ve Çalışma Bakanımız Fehmi Cumalıoğlu, Konya Senatör ve Milletvekilleri, Konya Valisi, Sanayi Bakanlığı'nın başarılı yöneticileri, genel müdürler ve yüzlerce mühendisle birlikte Karaman'a gelindi. Ağır sanayi hamlesinin zafere giden yollarında mehter yine zafer marşları çalıyordu.
Çalıştıran büyük bir müessese haline gelmiştir. Bu adımlar elbette hepimizi sevindiriyor. İnşallah Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla bu büyük hamle başarılacaktır. Sabahleyin kurduğumuz, temelini attığımız fabrika bir gazoz fabrikası, bir montaj fabrikası değil. Makinaları yurdumuzda yapmak için kurulan bir ağır makina fabrikası. Bu plan devresinde ağır makina fabrikalarını tamamlıyoruz, motor fabrikalarını tamamlıyoruz, uçak fabrikamızı kuruyoruz. Bunu takip edecek olan plan devresinde ise artık fabrikalarımızın makinalarını Avrupa'dan gelecek diye beklemeyeceğiz. Bundan sonraki tevsiatın makinasını Gaziantep Sümerbank İplik Makinaları Fabrikası'ndan alacaksınız. Malatya Bez Dokuma Fabrikası'ndan makinalarınızı alacaksınız. Onun için Türkiye sevinilecek adımları atıyor. Karamsar insanların tabloları içerisinde sakın kaybolup gitmeyin. Tarihin en şerefli milletin evlatlarıyız çok şükür. Bugün de yeryüzünde mevcut milletler arasında en büyük hızla kalkınıyoruz, en hayırlı işleri yapıyoruz. Boş konuşmaları bir tarafa atın, bu bulutları dağıtın ve temelde ne cereyan ediyor dikkatle takip edin.
Gazi şehir, destanlara destanlar katan Kars, Alparslan'ın ilk durağı ve Malazgirt zaferinden 7 yıl önce Türk bayraklarının kale burçlarında dalgalandığı Anadolu'nun ilk Türk şehri. 93 Harbi'nde, 1. Cihan Savaşı'nda ismini toprağa kanla yazan evliyalar yatağı, Kars. Şu mehterin sesine kulak veriniz. Barbaros yeni bir zaferden mi dönüyor? Fatih, beyaz atının üzerinde Bizans kapılarına mı gelmiş? Yıldırım mı sesleniyor Bre Doğan, Bre Doğan diye? Elinde sancak Ulubatlı Hasan'dır mutlak burçlardan haykıran Allah Allah diye. Yoksa Seyit Çavuş mudur Çanakkale'de, Galiçya'da, Kafkaslar'da, Sina çöllerinde ve Kıbrıs'ta çarpışan?
1000 yıl sonra aynı şevk, aynı heyecan. Uyan arkadaş, selam dur. Hak gelince batıl zail olur. Bir gün tekrar geleceğiz at kişnemeleriyle, top sesleriyle. Bir gün tekrar geleceğiz yarım kalmış zaferleri tamamlamak için. Bekliyoruz Mimar Sinan gibi temeller yerine otursun diye. Bir gün tekrar geleceğiz sanayi hamlesinin bayraklarını dalgalandırmak için. Bir gün tekrar geleceğiz. Belki yarın, belki yarından da yakın.
Yıl 1977. Tarih 30 Ekim Pazar. İskenderun Çimento Fabrikası'nın bugün açılışı var. Hani hayaldi bu fabrikalar? Planı yoktu, projesi yoktu, parası ve dövizi yoktu da bu dev eser nereden çıktı ortaya? Umut tüccarları şimdi susuyor, dut yemiş bülbül misali.
Muhterem İskenderunlu kardeşlerim, bu büyük tarihi hamlemizi yaparken hepinizin dikkatinden kaçmadığından eminim. Dış ülkelerde bir takım mihraklar var, Türkiye'nin kalkınmasını istemiyor. Müstemleke olsun, biz büyük paralarla mallarımızı satalım, onlar sömürge olsun isteyenler var. Bizim milletimizin evladı olduğu halde ağır sanayi hamlesine çeşitli şekilde önlemek isteyenlerin üzerinde millet olarak elbette dikkatle, ihtimamla durmaya mecburuz. Bu bir yaratılıştır. Kimi hakkın hizmetkarıdır, kimi şeytanın askeridir. Bu fabrikanın alnına 1974'te temeli atıldı, 1977'de işletmeye kondu diye yazılacak. 200 tane büyük tesisi Türkiye'yi dolaşırken yolların kenarında hep aynı tarihler arasında temelini atılıp işletmeye konduğunu gördüğünüz zaman bu yılların ne kadar büyük mana taşıdığı işte o zaman idrak edilecektir. Yeniden büyük Türkiye'yi kurmaya karar veren aziz milletimizdir. Bunu kurmak için her türlü haslete, kabiliyete çok şükür sahiptir ve Cenab-ı Hak doğruların, inananların yardımcısıdır. Ondan dolayıdır ki bu büyük hamle ne pahasına olursa olsun, yurdumuzun içinde ve dışında hangi mihraklar, hangi fesatı karıştırmak isterlerse istesinler, mutlaka mağlup olacaklardır. Çünkü hak gelince batıl zail olur.
Tarih 31 Ekim 1977. Kahramanmaraş'tayız. Günlerden pazartesi. Bugün olduğu gibi silahlar patlamıyordu Kahramanmaraş'ta. Kardeş kardeşi öldürmüyordu. İkilik yoktu. Peki ne vardı Kahramanmaraş'ta? Kardeşlik vardı, inanç vardı, şefkat vardı, merhamet vardı, rahmet vardı, rahmet. İnanan insanlar bir tek kalp.